Seyhan'ın Mutfak Aşkı'ndan hepinize yeniden merhabalar diliyorum. Siz değerli izleyicilerime her zaman olduğu gibi sevgilerimi, saygılarımı ve selamlarımı da sunuyorum. Yaz helvası yaptım. Cevizli yaz helvası. Görüntüsü, dokusu, rengi, her şeyi ile inanın birebir yaz helvasının e, tadı, görüntüsü diyorum tekrardan. Hemen malzemeler listesine geçtik. Çok az bir malzeme ile yapıyoruz bu işlemi. E, bir, bir su bardağı tahin, bir su bardağı şeker, çay bardağı ölçüleri ile iri parçalanmış ceviz veya ikiye, sadece ikiye bölünmüş ceviz ve de yarım su bardağı su. Hemen şerbetini yapmak ile başlıyoruz. Şöyle küçük cezve şeklindeki bir tencereye yarım su bardağı su ve bir su bardağı şekeri koydum. Ocağın en küçük bölümüne, buna da dikkat edelim. Ve de başka bir derin kap içerisine bir su bardağı tahini koyuyorum. Ve iri parçalanmış, çok da parçalanmadan ikiye veya üç parçaya bölünmüş cevizi koyuyorum. Gördüğünüz gibi şöyle bir karıştırma işlemi yapınca şerbetimi kontrol ediyorum. Ve ben sadece bakın bu şekilde bir dakika kaynattım. Bunda da hata ettim. Çünkü bir senedir ben yaz helvası yapmıyorum. Elim açıkçası hani soğumuş. Yani unutmuşum şerbetin kaynatma süresinin ne kadar olduğunu unutmuşum. Böyle bir dakika kaynattıktan sonra bakın cıvık halde aslında. Yani bir hayli koyu, böyle koyu bir şerbet olması lazım. iki veya üç dakika kesinlikle kaynatın. Bunu da açıklamalar kısmına yazarım. Ve de e, tahinli karışımın içine bakın şerbeti koyuyoruz. Böyle tamamıyla bir hayli böyle bir hayli ılık hale gelene kadar ve de e, sertleşene kadar aslında karıştırma işlemi yapmamız lazım. Fakat ben o kadar her şeyden böyle sıkılan e, ve de aceleci bir birisiyim ki e, çok daha fazla uğraşmadan yine hali, e, halen sıcak hali ile gördüğünüz gibi plastik bir kap içerisine koyuyorum. Çıkması daha kolay olsun diyerekten. E, sizler böyle normal bir e, yemek tabağı vesaire gibi bir e, kap kullanacaksanız da e, streç film veya işte buzdolabı poşeti kesinlikle e, tabanına koyun ki böyle hemen poşetten çok daha rahat çıksın. Şöyle sallıyorum sizlere, hani cıvıklığını da gösteriyorum. Aslında o şekilde cıvık olmayacaktı. Kesinlikle böyle katı halde olacaktı. E, işte dediğim gibi ben uzun süre karıştırmadığım için böyle cıvık halde kek hamuru şeklinde kalıba koydum ve de e, gördüğünüz gibi sertleşmişti. Ama aslında bakın işte e, şerbetimin cıvık olmasının, yani o benim hatam olan bir durumdan kaynaklanan bakın hali haliyle e, altı ve ort, orta kısmı e, halen e, cıvık olan bir helva elde etmiş oldum. Bu şekilde çıkartma aşamasında da gördüğünüz gibi bir hayli zorlanmış oldum. Böyle düzeltleme işlemi, düzleme işlemi yaptıktan sonra dolapta ben birkaç saat daha dinlendirdim. Bakın bu şekilde sizlere artık son halini gösteriyorum. Dilim yapıyorum şöyle. Sizler kare kare daha iri, daha büyük dilimleri veya artık ne şekilde kesmek istiyorsanız o şekilde dilimleyip servis yapabilirsiniz. Afiyetlice yiyebilirsiniz. Sizlere işte en son şöyle sunum halini, son şeklini gösteriyorum. İnanın dokusu ve tadı, vanilya koymadık ama diliyorsanız vanilya da koyabilirsiniz. Gerçek bir yaz helvası tadında diyebilirim sizlere. Hem de evde böyle işte yaz helvaları biliyorsunuz bir hayli de aslında pahalı oluyor. Evde çok ucuz, az malzemelerle çok daha pratik bir şekilde yapabileceğiniz yaz helvası sizler de yapın diyorum. E, ve ben videomun sonuna geldim. Bana destek amaçlı videomu sosyal medyada paylaşabilirsiniz. E, videomla ilgili görüş ve düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Abone olmayı unutmayalım. Like atalım. Hoşça kalın.